Olay Salı günü Karaçayır Mahallesi Şirin Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yalnız yaşayan Ulvi Eker'den iki gündür haber alamayan yakınları durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine Eker'in yaşadığı eve itfaiye, yüz on iki sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin zile basmasına ve kapıyı tıklatmasına tepki verilmemesi üzerine olay yerine çilingir çağrıldı. Çilingir yardımıyla girilen evde Eker'in yerde hareketsiz yattığı görüldü. Sağlık ekiplerinin kontrolünde Ulvi Eker'in kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği belirlendi. Ulvi Eker'in cenazesi öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrasında defnedildi.
Tamam. Yani defter e, doğru
Tamam arkadaşlar.
Hmm,
Gel sabit arkadaşlar. Siz geçin bakın. Siz geçin. Tamam, geç geç. Geç, geç abi.
Tamam. İçeri içeri.
Vaziyet Allah rahmet eylesin.
Hakan başın sağ olsun kardeşim.
Dünyadan ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınız var ise helal ediyor musunuz? Haklarınızı meccanen helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim Allahu Ekber.
Yalnız yaşayan ve çocukları olmayan Ulvi Eker'in ölmeden dört ay önce yaklaşık kırk milyon liralık servetini Türk Eğitim Vakfı'na bağışladığı ortaya çıktı. Ulvi Eker'in cenazesini kaldırmasını istediği Türk Eğitim Vakfı'nın Şubeler Genel Koordinatörü Ömer Turna şöyle konuştu.
Ulvi Bey e, bizleri davet ederek bundan yaklaşık e, dört beş ay önce bizi Bolu'ya davet ederek e, tüm mal varlığını Türk Eğitim Vakfı'na bırakmak istediğini beyan etti. Ve bizimle noterde bir e, not, vekaletname düzenledi. Bu vekaletname ile Ulvi Bey'in kendi adına kayıtlı ne kadar mal varlığı varsa taşınır, taşınmaz ya da bankadaki hesaplar tereke davası sonuçlandıktan sonra Türk Eğitim Vakfı'nın hesaplarına geçecek.
Dolayısıyla bu burada biriken parayla yine Ulvi Bey adına biz e, başarılı ancak ekonomik desteğe ihtiyacı olan öğrencilere burs vereceğiz. Basında okuduğum kadarıyla kırk milyon T L civarında bir mal varlığı olduğu söyleniyor. Eğer bu gerçekten doğruysa, yani görülecek mahkeme sonucunda böyle bir mal varlığı çıktığı takdirde yaklaşık yılda beş yüz öğrenciyi okutacak kadar büyük bir meblağ oluşturuyor ki bu da Türkiye'de sayılı e, büyüklükteki bir bağış oluyor.